Merhabalar arkadaşlar. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi burada palanga sistemleri görmektesiniz. Palanga sistemlerine bağlı iki yüz elli kilogram ağırlığında bir kasa var arkadaşlar. Şimdi siz bu kasayı kaldırmak için kuvvet uyguluyorsunuz. Ve zaten palangaların amacı bizim için kuvvetten kazanç sağlamak. Yoldan ödün verirken kuvvet, kuvvetten kazanç sağlıyorsunuz. Bu basit bir soru da olsa arkadaşlar serbest cisim diyagramının çizimi ile ilgili iyi bir örnek. Şimdi birinci cismin serbest cisim diyagramını çizelim. Şimdi şu kısmı aldık arkadaşlar. Serbest cisim diyagramını çizerken izole ediyorduk. Şimdi palangamızı çizdik. Şuradan T şöyle geldi, ipten dolandı. Aşağıya doğru iki yüz elli kilogramlık bir ağırlık etki etmekte. Şimdi bu A'nın serbest cisim diyagramı olsun. Bakın B'yi çizerken şurayı öncelikle çiziyorum. Sonra bu dolaşıyor arkadaşlar. Şuradan bir palangaya daha bağlı. Ve burayı T ile çekiyorum. Aşağıya doğru ise iki yüz elli kilogramlık bir ağırlık var arkadaşlar. Şimdi C'yi çizelim. C'yi de şuradan izole ediyorum arkadaşlar. Çünkü T'yi hesaplamak istiyorum. Buradan, şuradan, şuradan üç tane ip bağlı. Aşağıya doğru ise iki yüz elli kilogram. Bu da C. Şimdi D'yi çiziyorum arkadaşlar. üç tane ip var yukarıya doğru. Aşağıya doğru ise iki yüz elli kilogram var. Ve şuradan da arkadaşlar hemen şuraya bağlı da bir palangam daha var. T ile çekiliyor. Ve bu ip de dolaşıp şuraya bağlanıyor arkadaşlar. Bunlar aynı ip. Şimdi E'yi çizelim. E'de arkadaşlar şöyle bir palangam var. Bu palangaya başka bir palanga bağlı. Ve bu palangaya ise iki tane ip bağlı. Şöyle yaptım. Şuraya bir ip bağlı ve şuraya da bir ip bağlı. Şimdi A şıkkından başlayalım arkadaşlar. Aynı ip üzerinde aynı kuvvet etki edeceği için burada gördüğünüz üzere bu ipte de T kuvveti olur. Şimdi palangaya baktığımızda yukarıya doğru iki T var. Aşağıya doğru ise iki yüz elli kilogram var. Biz bunu Newton'a çeviriyoruz. iki yüz elli çarpı dokuz virgül seksen bir.
Yazarsak arkadaşlar T'yi bin iki yüz yirmi altı Newton olarak hesaplarız. Şimdi B şıkkına geçelim. Yine aynı ip üzerinde aynı kuvvet oluşur. Gördüğünüz üzere burada T kuvveti oluşur. Bu da diğer alttaki palangadan dolaşıp gelmekte. Burada da T kuvveti oluşur. Yazdığımız zaman arkadaşlar yukarıya doğru iki T var. Aşağıya doğru ise iki yüz elli kilogram var arkadaşlar. dokuz virgül seksen bir ile çarparız. Newton cinsinden yazıyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada T'yi bin iki yüz yirmi altı Newton bulursunuz. A ve B'nin farkı şu. Birinde yukarıya çekerek aynı kuvveti uyguluyorsunuz. Yani A'da. Diğerinde ise ipi aşağı çekerek aynı kasayı aynı kuvvetle kaldırmaya çalışıyorsunuz. Şimdi C şıkkına geçelim. Gördüğünüz üzere ip dolanıp üstteki palangadan geçip ortadaki ipe bağlanmakta. Üçü de T olduğu için arkadaşlar T, T ve T dedik. Yukarıya doğru üç T var. Denge denklemini yazarsak üç T eşittir iki yüz elli kilogram çarpı dokuz virgül seksen bir metre bölü saniye kare. Yani bu bize Newton'u verir. Buradan hesaplarsak T'yi sekiz yüz on yedi Newton buluruz. Dördüncü sisteme bakıyorum. D şıkkında gördüğünüz üzere arkadaşlar ip yukarıdaki palangadan dolandı. Alttaki palangadan geçip ortadaki palanganın etrafından bir kez daha dolandı. Ve her ip, yani üçü de aynı ipe bağlı ve yukarıya doğru denge denklemini yazarsak bu şekilde de yapmanız mümkün arkadaşlar. T, T ve T'yi topladık. Eksi iki yüz elli çarpı dokuz virgül seksen bir Newton dedik. Sıfıra eşitlersek buradan T'yi sekiz yüz on yedi Newton buluruz. Şimdi C ve D'deki kuvvetlerin aynı olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bu sistemlerdeki farklılık da şu. C'deki ağırlığı kaldırmak için ipi yukarı çekmeniz gerekiyor. D'dekinde ise aşağı çekmeniz gerekiyor. Şimdi E şıkkına bakalım. Aynı ip alttaki palangadan dolandı, üstteki palangadan dolanıp orta palangaya geldi. Şimdi ortadaki palanganın serbest cisim diyagramını çiziyoruz. Ortadaki palanganın iki tane ipi var arkadaşlar. Bu iki ipteki kuvvet ise T olarak gösterildi.
Aşağıya doğru bir plakaya bağlı ve bunu dengelemek için arkadaşlar plakaya etki eden kuvvetin iki T olduğunu biliyoruz. Yani yukarıda iki T var, aşağıda da iki T olması gerektiğini biliyoruz. Şimdi alttaki palangayı çizelim arkadaşlar. Alttaki palanganın serbest cisim diyagramını çizelim. Bu palangaya da üstten bu plaka bağlı arkadaşlar. Ortadaki palangaya bağlı olan plaka bağlı. Yani burada da etki tepki prensibinden iki T etki ettiğini biliriz. Pla-, palanganın sağında ve solunda ipler var ve bu iplere etki eden kuvvetin T olduğunu biliyoruz. Yani aşağıya doğru iki yüz elli kilogramlık bir ağırlık var. Topladığımız zaman arkadaşlar yuk-, yukarıya doğru dört T, aşağıya doğru ise iki yüz elli kilogramlık bir ağırlık bulunmaktadır. Buradan çekersek T'yi altı yüz on üç Newton olarak hesaplarız.